Yani polis bey. O şey nedir? O zombi kral benim Pikachu'mu yedi. O sırada da ben onunla konuşurum. Siz gidebilirsiniz, tamam. Şu kapıyı kapatayım. Evet zombi kral. Niye sen zombi Pikachu'yu yedin? Ya yanlış oldu, yedim, özür dilerim. Bana değil, o Acun Ilıcalı'ya demen lazımdı. Bunun yaptıklarımın bedelini sana sorduk zaten. Çıkmak yok lan. Yok lan çıkmak. Yok lan. Gel lan. Allah Allah. Lan basın gidin lan şu köyden. Ne yapacağım? Bir saattir seni arıyorum lan. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Pikachu'mu yedi. Onu yaptıklarım bedelini sordum ona zaten. Hapishanede. O da aynı, ben de böyle şehirde gezeceğim. Acun Ilıcalı. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Geziyorum Tepegöz. Öyle öyle geziyorum. Tamam. Ben de gideyim de. Şu Yaşasın. Ben burada yatarım mı? Ulan Keko gel gel. Ulan Keko. Keko kardeş. Keko gel Keko. Gel, gel gezek Keko. Aa halo. Halo ile Keko. Ne yapıyorsunuz siz burada? Aa, zengin fakir biz şehirde geziyoruz. Memo gel. Memo. Şu şehrin içini girelim. Memo. Ağrı gir. Memo. Şurayı kıracağız. Hop. Atladım ben. Sen de atla. Gel Memo gel. Onlardan intikamımızı alacağız. Gel. Tirzo gel. Memo sen. Memo gel. Çünkü şu zengin ve fakirin intikamından alacağız. Alttan ağrı girelim. Ya kardeşim, ne bu tantana? Kaç kaç. Kaç Memo aradık, peşimizdedir ha. Nereye girelim? Şu elmaslı depoya girelim.
Gel gel. Burada bizi asla bulamaz. Evin içine şey koysaydık. Işık daha olmaz. Yarasalar var. Burada bizi asla bulamaz. <laughs> Biliyorum onun içine girdik. Kırmak zorundaydım. Sonra yapar dedi. Ne yapacaksınız? <laughs> Ne yapacaksınız? Şimdi size soracağım. Tekrar geri döneceğim. Hüsamettin bizi ışınla. Tamam. Orada onları dondurduk. Şimdi yani Hüsamettin durdurdu. İntikam zamanından intikam acıdır. Halua'dan intikamını almak için benim intikamımı alacak azıcık söyleyeyim. Ne yapacaksınız? Elimde yay var. Ne yapacaksınız? Acaba sizi pişirsem mi? Aldım elime size. Gelin bakalım.
Bunun içine lav katacağım. Yaptıklarım bedelini ödeyeceğim TIRZO ve Memo. İntikam acıdır. Dediğim gibi. Lav. Sizi burada pişireceğim. TIRZO, Memo ve TIRZO burada şişecek. Sen de burada pişeceksin. Ah, yeter. Yeter. Anlam anlam anlam. Sizi ilk önce doğrayacaktım. Anlam anlam.
Bak abiler.
Öyle okunmaz ki. Evet arkadaşlar. Neyse ben de gideyim şöyle. Paramla bir şeyler alırım Rüzgar oğluma. O köpeğimiz. Baksın oradan. Rüzgar. Barbie sizi dersinize çalışın. Rüzgar. Öykü.
Bar başkım ben gidiyorum. Ben de şey gidiyorum böyle saçımı kestireceğim. Kuaföre gidiyorum ben de. Tamam ya ben de saçımı kestirsem. Aşkım ama bizim bir paramız yok. Neyse ben de alayım şeyden. Sonra da videomuzu kapatırız.
Geldi mi lan?
İki tane alayım.
Oo, barbunyam da geldi.
Evet. Bari başkım bu senin paran. Bu da benim param. Tamam. Rüzgar siz de doğru okula gidiyorsunuz. Ya.
Bitirdi. Hak etti okulu bitirmeye.
9'a 40 geçiyor.
Haydi.
Evet.
Beyler buyurun.
Kuaför, berber. Berber, berber.
Ben akşam aldım.
Bana şey yapın. Bu saçımı sıfıra vurdum. Tamam. Çıkır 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 çıkır. Tamamdır. Oo, yakıştım. Tamam. Tık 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 tık. Kimse var mı? Benim saçımı sıfıra vurdurur musunuz? Tabii. Tabii. Paranızı koyun. Barbie hanım. Tık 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 tık. Tamam. Tamamdır.
Gel çocuk.
Dur.
Evet arkadaşlar, bir videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olabilirsiniz.
He, bayağı oldu ama demeyeli.
Bu akşam da bir video atacağım.
Çok yumuşak ya.
Hepinizi bekliyoruz. Güle güle.